Bilgisayarda her şey 1 ve 0 olarak tutuluyor. Bunu gördük. Ve bu binary'nin onlu sayı sistemine nasıl dönüştürülebileceğini de gördük. Peki biz bu 1 ve 0'ları kullanarak A, B, C gibi sayı olmayan şeyleri nasıl ifade edebiliriz? Şöyle bir örnek üzerinden konuşalım. Diyelim ki deniz kenarındayım. Yüz diyorum. Bu kelime deniz kenarındayken büyük ihtimalle yüzme eylemini ifade edecekken bir ayna karşısında yüz dersem büyük ihtimalle yüzümü ve aynanın karşısında kim varsa onun yüzünü ifade ediyordur. Şimdi aynı kelime farklı durumlarda farklı anlamlara geldi. Aynısı binary'de yazdığımız 1 ve 0'lar için de geçerli. Diyelim ki benim elimde 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1 diye bir sembol var. Buna özellikle sembol diyorum. Çünkü bunun sayı olduğunu ifade eden bir şey yok. Ben bunu sayı olarak da algılayabilirim. Bir harf olarak da algılayabilirim. Bunu onlu sayı sistemine dönüştürdüğümüz zaman 65'i elde ediyoruz. Ama belki ben bir Word dokümanı açtım. Bir PDF açtım. Bunun ifade ettiği şey belki A harfi. 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1 bir sembol. Bunu nasıl anlamlandırdığım tamamen bana bağlı. O yüzden benim binary kullanarak farklı şeyler ifade edebilirliğim geliyor. Bir sembol olarak görürsek bunu, bir sayı olarak görmezsek farklı bağlamlarda, farklı şekillerde anlamlandırılması da çok da farklı gelmeyecektir.